Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da çarka gelen yeni arabaları ve indirimleri, ondan sonra bonuslara bakacağız. Hangi bonuslar neler varmış GTA Online'da bu hafta, onlara bir göz atacağız. Öncelikle kendisini burada göstereyim hangi aracımız var. Hemen şuraya bir gidelim. Hangi araç var? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Cadılar Bayramı olduğu için Cadılar Bayramı ile ilgili arabalar eklediler ve indirimler getirdiler. Bir sürü indirimler var. Arkadaşlar bilginiz olsun, yeni bir aracımız eklenmiş. Bu yeni aracı kesinlikle satın almanızı tavsiye ediyorum ve Cadılar Bayramı'na mükemmel uyumlu olacak ve çok güzel de ön kaldırıyor. Ön böyle. Harbiden güzel ön kaldırıyor. Hemen kendisini size göstereyim. Hangi arabadan bahsettiğimi. Hemen şöyle bir girelim. Şurada Benny's'te arkadaşlar görüyorsunuz. Benny's'te şu anda indirimde, eğer almak isterseniz bakın Benny's'te indirimde eğer satın almak isterseniz. Şuradan aşağı inelim. Kendisi burada albay görüyorsunuz bu arkadaşlar. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın yaptığım şeklini. Şu anda çarktaki araba da aynı bu şekilde, bilginiz olsun bakın. Kendisine göstereyim gördüğünüz gibi. Eğer satın almak isterseniz ya oradan alın ya da gelin çarkta bu şeklinde çıkarın arkadaşlar. Bakın nasıl yapabilirsiniz onu da size söyleyeyim kısaca ve özetleyeyim arkadaşlar. Öncelikle buraya geldiğiniz zaman kasa, ondan sonra modem, ondan sonra kasanın arkasındaki fiş, bunları çekebilirsiniz veya modemin arkasına reset tuşuna basabilirsiniz. Tam çevirdiğiniz çıkmadı reset, tam çevirdiğiniz çıkmadı kasanın arkasına fiş yapabilirsiniz. Yani modemin yanında olmayanlar ya da kasasının yanında olmayanlar bir de 4 saniye bekleyeceksiniz. 4 saniye bekledikten sonra hızlı bir şekilde çevirdiğiniz zaman zaten çıkmıyor. Yavaş çevirdiğiniz zaman çıkma ihtimali oluyor. Görüyorsunuz şu anda yavaş çeviriyorum. Belki şimdi çıkacak, belki de çıkmayacak. Diyelim tam çıkmadı. Modemin arkasındaki reset tuşu tam çıkmadı. Kasanın arkasındaki fişi çektiğim zaman tekrar çevirme ihtimalim olacaktı. Ama ben uğraşmak istemediğim için ellemedim. O yüzden şimdi arkadaşlar size neler geldiğini veya neler yaptığını onu size göstereceğim. Eğer sizler de indirimlerden yararlanmak istiyorsanız kesinlikle indirimlerden yararlanabilirsiniz. Nerede neler varmış, neler yokmuş onlara da bir göz atalım. Öncelikle haftanın indirimlerine bir girelim. Buraya girdikten sonra öncelikle arkadaşlar buraya bakalım. Burada bir sürü indirim var, bilginiz olsun. Bayağı şanslısınız bu hafta. Bayağı da indirimler var. Bazı arkadaşlar Blackfire yani oyununda ne zaman olacak? Daha Kasım'ın 25'i, 26'sı ya da 23'ü falan yaklaştığı zaman Blackfire'da başlayacaktır. Bilginiz olsun. Hemen şöyle aşağılara doğru inelim. Görüyorsunuz Obey indirimde arkadaşlar. Eğer satın almak isterseniz Obey'i buradan alabilirsiniz. Fiyatı zaten 1.720.000'den 1.204.000'e düşmüş. Bilginiz olsun. Yani burada biraz daha ilerleyelim. Başka neler varmış görüyorsunuz. Bu araba da var arkadaşlar. 652.500'den 391.500'e düşmüş. Eğer almak isterseniz bilginiz olsun. Bakalım burada bir tane daha var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani indirimler baya baya çok var, bilginiz olsun. 149.000'den 700.000'e düşmüş arkadaşlar. Aşağılara doğru inelim. Bakın şurada Cadılar Bayramı'na özel araba var. Biliyorsunuz ki bunun arkasında bir mezarlık var. Tabut var daha doğrusu. Tabutta adam böyle kafasını sallıyor.
Zaten bunu bilen biliyor. 325 binden düşmüş. Yani 650 binden 325 bine düşmüş, bilginiz olsun. Burada da işte küçük arabalar, yani katil arabalar var daha doğrusu, ben onlara öyle diyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunların fiyatları da düşmüş. 499 binden 280 bine düşmüş. Bu da 160 binden 180 bine düşmüş. Bilginiz olsun. Eğer satın almak isterseniz. Bakın yukarıda farklı arabalar daha var. Motor daha var. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı'na özel bir motor var. Ve o motor da şu anda indirimde, bilginiz olsun. Burada başka bir şey var mı? Burada yok. Hemen şöyle bir bakalım. Yeni araba da eklendi. Onu da size göstereceğim. Bu yeni arabayı da size göstereceğim dostlarım. Ve zaten bu indirimdeydi. Gördüğünüz o tarafta. İndirimdeydi. Burada başka bir şey yok. Burada motor burada arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz motorun fiyatı 1995 binden 1 milyon 197 bine düşmüş. Eğer satın almak isterseniz alabilirsiniz. Modifiyesi de mükemmel oluyor. Bilginiz olsun. Zaten bayağı güzel oluyor. Aldığınız zaman görürsünüz zaten nasıl bir modifiyesi var olduğunu. Bakın arkadaşlar, burada da fiyatı düşmüş bir motorumuz var. Eğer satın almak isterseniz bakın görebilirsiniz. Burada da güzel bir motor aslında bu. Hemen şimdi geri gelelim. Başka neler varmış onlara bir bakalım. Burada bir şeyler var mı yok mu? Onlara bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şuraya yavaşça baktık. Şurada bir şey yok. Buralara bir aşağılara doğru inelim. Neler varmış? Evet, burada bir arabamız var. Fiyatı da Zone biliyorsunuz zaten. 2 milyon 250 binden düşmüş. 1 milyon 575 bine. Pek tavsiye etmiyorum yani, güzel değil. Destek daha iyi. Çünkü yani bilmiyorum yani bu arabayı binmek ister misiniz, binmek istemez misiniz? Siz bilirsiniz. Burada Oceletto var. İşte 890 binden 528 bine düşmüş. Eğer satın almak, özür dilerim, satın almak isterseniz alabilirsiniz. Başka bir şey var mı burada? Yok. Hemen ilerleyen yukarıya çıkalım. Hızlı bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Şurada bir şey var mı? Evet, burada görüyorsunuz aracımız var. 1 milyon 375 binden 962 bine düşmüş. Görüyorsunuz burada. Yani biraz daha yukarı çıkalım. Burada başka neler varmış? Burada bir şey yok. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Hemen şuradan çıktıktan sonra hemen şuralara bir göz atalım. Nerelerde yeni araba nerede? Benis'te tabii ki. Yeni aracımız Benis'te görüyorsunuz. Bu aracımız Benis'te. Ve modifiye ettiğin zaman mükemmel bir modifiyesi oluyor. Ve aracımız gelir gelmez indirime girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç gelir gelmez şu anda indirimde. Eğer satın almak isterseniz alabilirsiniz. Büyük ihtimalle indirimde olduğu halde bu aracı modifiye yaptığınız halde ya da motorunu yükselttiğiniz halde büyük ihtimal orada da indirimdedir. Hemen şuraya bir alalım. Biz şunu bir alalım arkadaşlar. Bizde de bulunsun. Hemen şu rengini alalım. Bizde de bulunsun. Modifiye ettiğimiz zaman.
Bize de lazım. Vardı, bunu biliyorsunuz ve oyuna yeni eklendi. Buraya Benise yeni eklendi, bilginiz olsun. Daha önceden zaten bu arabamız var olduğunu biliyorsunuz. Ve burada da güzel bir Hyundai var. Görüyorsunuz bu araba realde Hyundai arkadaşlar. Bilen biliyor zaten bu arabayı. Buraya geldiğiniz zaman burada da güzel bir araba var. Ve burada da dediğim gibi az önce kafasını böyle sallıyordum ya. Bunun arkasında da kafasını sallayan biri var. Bakın hemen göstereyim. Zaten araba gittikçe kafasını sallıyor. Yoksa böyle sallamıyor. Kafası araba gittikçe sallanıyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle bir sürelim abi. Test yapalım. Hemen bir binelim. Bakalım bir dışarı çıkartalım, biraz kafasını sallayalım. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın şimdi. Kafayı sallıyor bakın. Görüyorsunuz bayağı güzel bir araba ya. Hemen şöyle gördüğünüz gibi araba mükemmel arkadaşlar. Bu arabayı denedik. Şimdi o yeni gelen aracı deneyelim. Yeni gelen aracı denemek istiyorum bu videonun içerisinde. O yüzden yeni gelen aracı da deneyeceğim. Bir bakalım nasıl bir şeymiş gerçekten. Daha modifiyesini yapmamış, orijinal motoru takmamış olduğumuz için. O yüzden pek bir şey beklemeyin yeni araçtan. Bakın burada motor da var. O iskelet motoru. Cadılar Bayramı özel arabalar koymuşlar zaten. Gördüğünüz gibi bu da iskelet motor. Görüyorsunuz bayağı güzel bir motor. Hemen şunu bir deneyelim abi. Niye denemiyor yavrum? Yavrum neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Oo. Niye denemiyorsun oğlum? Evet, test yaptık. Bakalım bir binelim. Zaten bu kaplumbağayı biliyorsunuz. Biraz değiştirmişler işte. Buraya koymuş. Zaten bu kaplumbağa önde kaldırıyordu. Bakayım. Evet, önde kaldırıyor. Bak. Kaldırıyor ama şu anda burada kaldırmıyor. Zaten öteki kaplumbağa da ön kaldırıyor diye hatırlıyorum. Evet dostlar, buraya yeni arabalar eklenmiş. Gördüğünüz gibi burada bayağı güzel arabalar var. Burada wow, bu araba çok güzel yapmışlar adamlar. Bayağı güzel yapmış arkadaşlar bu arabayı. Zaten bu araba biliyorsunuz bu güncellemede arabaya bayağı bayağı güncelleme katmışlardı. Gördüğünüz gibi araba tam bir BMW olmuş. Zaten bu aracımız zaten biliyorsunuz ki BMW arkadaşlar realde. Ben biliyor. Hemen şöyle bir gidelim. O neden satın? Şöyle araca bir bakacağız ya. Satın almaya basıyor ya. Aracımızı görüyorsunuz. Burada yarıştan kazanabileceğiniz bir araç var ve bu aracı yarışta kazanabilirsiniz. Yarış yaparak bu arabayı elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun, nasıl elde edebilirsiniz? Size kendisini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu aracımızı yarış yaparak her türlü hızlı bir şekilde elde edebileceksiniz. Yani aralarında birkaç gün olsa bile elde etme şansınız var. Hemen kendisini size göstereyim.
Buraya girdiğiniz zaman LS'ye girdiğiniz zaman priz diyorsunuz. İşte burada arkadaşlar size diyor ki bir top diyor, birinci bir olacaksınız. Bir de 5 daha istiyor. Yani 5 günde bu yarışı yaparsanız bu arabaya gelip burada Claim Prize Ride yaptığınız zaman arabanızı ya da aracınızı buradan alabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve bu aracı aldıktan sonra zaten geliyor, seçiyorsunuz. Yani nereye gitmesini istiyorsunuz, hangi garaja gitmesini istiyorsunuz. Orada seçebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Hemen kendisini de burada size göstereyim ne hangi araçlar var. Görüyorsunuz burada bütün araçları göstereyim size. Bu araçları da satın almak istiyorsanız veya ben şimdi geldiğim gibi aracımı burada bir de burada deneyeceğim. Yani eğer almak istesem buradan alabileceğim. Aldıktan sonra sürebileceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve aracımızı şimdi burada sürüşünü gerçekleştireceğiz. Bayağı hızlı bir araba, biliyorsunuz bunu zaten. Bayağı mükemmel ve hızlı. Bayağı hızlı gidiyor bakın. Basarsam bayağı gider arkadaşlar. Şu anda bu araba indirimde diyebiliyorum. Eğer sizler de almak isterseniz bu arabayı alabilirsiniz indirimdeyken. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güzel görünüyor. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone oluyorsanız abone ol butonu aşağıdadır. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki hakkımda kısmında bir tane yeni YouTube hesabım var. Beni izleyen arkadaşlar oraya abone olursa orada ne tarzı videolar, korku tarzı, eğlence tarzı veya macera tarzı veya farklı oyunlar tarzı videolar çekmeyi düşünüyorum. Oynayıp videolarımı çekmeyi düşünüyorum. Oraya için de kanalda yükseltmeye çalışacağım buradakinde. Bilginiz olsun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.